Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım. 13.05.2014 tarihinde Manisa ili Soma ilçesi Eynez Karanlıkdere mevkiinde bulunan özel bir kömür işletmesinde meydana gelen ölüm ve yaralanma olayıyla ilgili olarak adli soruşturma sürecinin sonuçlandığı, fezleke hazırlandığı, iddianamenin hazırlık aşamasında olduğu bilgisinin bir kısım basın yayın organlarında yer alması nedeniyle adli soruşturma süreci hakkında kamuoyunun doğru bir şekilde bilgilendirilmesi için basın açıklaması yapılmasına karar verilmiştir. Soma ilçesi olması nedeniyle soruşturma Soma ilçesinde görevli Cumhuriyet Savcıları tarafından yürütülmüştür. Soruşturmanın süratli bir şekilde devam ettirilmesi, adil bir yargılamanın yapılabilmesi, lehe ve aleyhe olan tüm delillerin toplanıp usulüne uygun olarak değerlendirilmesi hususunda soruşturmayı yürüten Soma Cumhuriyet Savcıları tarafından gereken her türlü önlem alınmış, soruşturma safahatı en hızlı biçimde tamamlanarak Soma Cumhuriyet Savcıları tarafından düzenlenen fezlekede lehe veya aleyhe olan deliller değerlendirilerek iddianame düzenlenebilmesi için Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımıza gönderilmiştir. Soma ilçesi Yargı Teşkilatı bakımından Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımızın mülakat adliyesidir. Soma ilçesinde Ağır Ceza Mahkemesi bulunmadığı için olayın Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevi kapsamında kalması nedeniyle iddianame düzenlenebilmesi amacıyla Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımıza ulaşan fezleke 31.10.2014 tarihi itibariyle Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından soruşturma defterine kaydedilerek incelenmeye başlanılmıştır. Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından fezleke ile ekindeki delillerin, klasör belgelerin incelenebilmesi için bir koordinatör Cumhuriyet Savcısı ile iki Cumhuriyet Savcımız olmak üzere toplam 3 Cumhuriyet Savcımız görevlendirilmiştir. Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımız nezdinde görevli Cumhuriyet Savcılarımız tarafından yapılan inceleme ve araştırma sonucunda Soma Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından düzenlenen fezleke ve ekindeki delillerde eksiklik bulunmadığı değerlendirilmiş, Ceza Muhakemesi Kanunu'na göre kamu davası açılabilmesi için Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi'ne hitaben iddianame düzenlenmiştir.
İddianame ve içeriği Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından incelenmiş, uygun bulunarak UYAP üzerinden onaylanmış, 10-11-2014 tarihi itibariyle Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi'nden iddianame değerlendirme numarası UYAP'tan alınmıştır. Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımız nezdinde görev yapmakta olan Cumhuriyet Savcılarımız tarafından düzenlenen iddianamede 161 adet mağdur müşteki bulunmaktadır. Mağdur müştekilerden kasıt olay kapsamında maden ocağında bulunan ve dumandan etkilenen işçilerdir. İddianamede 214 müştekiye yer verilmiştir. Müştekilerden kasıt olayda hayatını kaybeden işçilerin birinci derecede akrabalarıdır. Olayda vefat eden madenci sayısı daha önceki basın açıklamalarımızda belirttiğimiz üzere 301 kişi olup iddianamede maktuller olarak ifade edilmiştir. Tanık olarak ifadesine adli soruşturmada başvurulan 425 kişinin tanık listesi olarak isimlerine iddianamede yer verilmiştir. İddianamede 8 şüpheli tutuklu, 37 şüpheli tutuksuz olmak üzere 45 şüpheli hakkında düzenlenmiştir. Yapılan adli soruşturmanın sonucunda mağdur, müşteki ifadeleri, tanık ifadeleri, şüpheli ifadeleri 16 Mayıs 2014 tarihinde olayın meydana geldiği yeraltı maden ocağına Cumhuriyet Savcıları ve bilirkişiler tarafından inilerek olayın meydana geldiği maden içinde yapılan olay yeri inceleme ve keşif işlemi, 23.06.2014 tarihinde olayın meydana geldiği maden ocağının tam üzerinde bulunan alan ve açık kömür işletmesinin bulunduğu alanda Cumhuriyet Savcıları ve bilirkişiler tarafından gerçekleştirilen olay yeri inceleme ve keşif işlemi, 16.07.2014 tarihinde olayın meydana geldiği maden ocağına inilerek gerçekleştirilen olay yeri inceleme ve keşif işlemi, 17 Mayıs 2014 tarihli bilirkişi ön inceleme raporu, 05.09.2014 tarihli bilirkişi asli raporu, olayda hayatını kaybeden işçilerin otopsi ve ölü muayenesi işlemi sonuçları, Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlar Bürosu raporu, Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü Adli Bilişim Büro Amirliği'nin raporu, TÜBİTAK'tan alınan rapor, seyyar gaz ölçüm cihazlarının ölçüm raporları, karbonmonoksit maskeleri inceleme raporları, adli emanete alınan teknik nezaret defteri, imalat defteri, vardiya kül defteri, kül rapor defteri, havalandırma defteri, patlatma defteri, adli emanette bulunan iş sağlığı ve güvenliği eğitim katılım evrakları ve benzeri tüm defterler, belgelerin incelenmesi sonucu olay bütün olarak değerlendirildiğinde Maden ocağında U3 trafosu etrafında toplu olarak bırakılan kömürün kontrolsüz bir şekilde kendiliğinden yanması sonucu oluşan karbonmonoksit gazının temiz hava girişine ulaşması, temiz hava ile temas eden kendiliğinden yanan kömürün tam yanmaya dönüşmesi, bu yangının 4 numaralı kömür nakil bantının bulunduğu yola sirayet ederek bu bölümdeki ve 3 numaralı kömür nakil bandının bulunduğu yoldaki bant, ahşap tahkimat, PVC boruları, elektrik kablolarını tutuşturması, su ile soğutma çalışmaları sonucu açığa çıkan zehirli, boğucu gazlar, karbonmonoksit gazının olması ve bu gazların da olay esnasında işçileri etkilemesi sonucu olayın gerçekleştiği, işçilerin karbonmonoksit zehirlenmesi sonucu hayatını kaybettikleri, yaralı kurtarılan işçilerin de karbonmonoksit zehirlenmesinden etkilendikleri anlaşılmıştır. Adli soruşturmanın sırasında lehe veya aleyhe olabilecek deliller toplanmış, muhafaza altına alınmış, bilimsel, teknik, hukuki veriler titizlik ile incelenerek mahallinde yapılan keşif sonucu alınan bilirkişi raporlarının dosyaya, olaya ve oluşa uygun olduğu kabul edilmiştir. Yapılan hukuki değerlendirme sonucunda iddianamede gerek lehe olan hususlar gerekse aleyhe olan hususlar değerlendirilmiştir. Şüphelilerin kusurlu olup olmadığı, kusurlu iseler kusurun derecesi, kast, taksir veya bilinçli taksir olup olmadığı iddianamede değerlendirilmiştir. Yargıtay'ın içtihatları, doktrindeki hukuki görüşler de incelenmiş, bunun sonucunda tutuklu olarak bulunan 8 şüpheli hakkında olası kast olarak eylem kabul edilmiş, 8 şüpheli hakkında 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 81 Taksim 1 maddesi kapsamındaki eylemden, olası kastla öldürme eyleminden maktul sayısınca 301 kez cezalandırılmaları talep edilmiş, 161 kez de 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 86 Taksim 1, 87 Taksim 1 maddelerinden neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama eyleminden cezalandırmalarına karar verilmesi talep edilmiştir. 8 şüpheli hakkında eylemlerinin bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüyle birlikte birden fazla kimsenin yaralanmasına neden olma eylemi nedeniyle 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 85 Taksim 2, 22 Taksim 3 maddesi kapsamında cezalandırılmaları talep edilmiştir.
İddianamede yer alan 29 şüphelinin ise taksirle birden fazla kişinin ölümü ile birlikte birden fazla kişinin yaralanmasına neden olma eylemi nedeniyle 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 85 Taksim 2, 22 Taksim 2 maddelerinden cezalandırılmalarına karar verilmesi talep edilmiştir. Bilinçli taksirle, taksirle birden fazla kimsenin ölümüne ve birden fazla kimsenin yaralanmasına neden olmak eylemlerinden Türk Ceza Kanunu'nun 61. maddesi gereği meydana gelen tehlikenin ve zararın ağırlığı gözetilerek şüphelilere en üst hadden ceza verilmesi iddianamede talep edilmiştir. Yapılan soruşturma sırasında bilirkişi raporlarında kendilerine kusur izafe edilen, haklarında suç duyurusu, ihbar, şikayet bulunan kamu görevlileri hakkında görevleriyle ilgili kusurlu oldukları iddia edilmesi nedeniyle 4483 sayılı yasa gereği izne bağlı olanlar hakkında usulüne uygun olarak gerekli soruşturmanın yapılabilmesi için Soma Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından izin istenilmiş, soruşturması izne bağlı olmayanlar hakkında da doğrudan Soma Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılmıştır. Soruşturma halen Soma Cumhuriyet Başsavcılığına derdest olup bu soruşturma işlemlerinin de tamamlanması sonrası Soma Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gereğinin takdir ve ifası sağlanacaktır. İddianame düzenlenen bu soruşturma dosyasında soruşturmanın tutuklu olarak yürütülüyor olması, tutuklu iş ve işlemlerin diğer soruşturmalara önceliği olması sebebiyle soruşturma evrakı kamu görevlisi diğer şüpheliler bakımından ayrılarak Soma Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından tutuklu soruşturma dosyası fezleke ile Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımıza sunulmuştur. Değerli basın mensupları, Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından düzenlenen iddianame Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi'ne verilmiş olup Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yapılacak değerlendirme sonunda 15 günlük sürenin içinde iddianamenin kabulü halinde yargılama, kovuşturma aşaması başlayacaktır. Delillerin takdiri ve değerlendirilmesi Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yapılacaktır. Duruşmalar Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi ek duruşma salonunda yapılacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Tabii bu 15 günlük süre ne zaman başlıyor?
Teşekkür ederiz değerli arkadaşlar. Açıklamamız burada sona ermiştir. Soru almayacağız. Katılımlarınızdan ötürü hepinize teşekkür ederiz.
Duruşma salonumuzu görüntüleri burada. Onları da gösterelim.
Efendim, konuşma metninizi alabilecek miyiz Sayın Başsavcım?
Evet, konuşma
İnternette var herhalde.
Bir yanlışta hata vermem nedeniyle olursa daha iyi olur.
metnimizi tabii yazılı olarak açıklamalarımız verilecek.
Tamam.
Bir de efendim salonu görüntülememizde bir sakınca var mı?
Salonun görüntülerini buradan alabiliriz. Bu şekilde
Salonu da alma şansımız var mı?
onları arkadaşlarımızla değerlendirelim.
Dernek alabilir miyiz bu görüntüleri, fotoğrafları? Zaten şey Görüntü dava konusunda
Zaten aşamalarda değerlendirilir.
özellikle çekebilirseniz de isterseniz. Arkadaşlar bir dakika şöyle.
Acele etme, bir şey yapıyor.
Bir saniye, şimdi tek tek şey yapabilir miyim?